Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 21. ayet-i kerimenin meali ile başlıyoruz. 21, bu 2, bu da 1. Ey insanlar, Elif Y geldi, ey diyoruz. İnsanlar, Elif Nun, Sin Elif Nun, Lam Ra. İnsanlar sizi. Sin Z Y, Vav ve sizden öncekileri. Sizden derken S Z, Sin Z, Dal Nun. Siz derken Y okutucusu gelmesi lazım gibi düşünebiliriz. Ama burada bu klişeleşmiş bir kelime olmuş artık. Hep bu şekilde sık kullanıldığı için bu şekilde yazıla gelmiş. Sizden, yani sezden diye okumuyoruz bunu. Sizden öncekileri. Öncekileri derken elif, vav, ö dedik. Nazan nun'la yazılıyor önce ve sonra. Nazan nun geldi. Cim, h, önce. H'yi burada e okuduk. Önce. Kileri kef, y, lam, ra, y. Dedikten sonra 21. Ey insanlar, sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize, sizin Rabbinize nazannun ibadet edin ki nazannun takva sahibi olasınız. İkinci haşiye bakalım. İkinci haşiyede ne var? Bulabilecek miyim? Buldum. Evet. 2. Akaidi ve imanı, yani itikat ve imana dair hükümleri kavi, yani kuvvetli ve sabit kılmakla meleke haline, yani alışkanlık haline getiren ancak ibadettir. İbadet ayınla yazılıyor. Evet, Allah'ın tamlayan ekleri nazanına emirlerini yapmaktan ve nehilerinden, nehi ne demek? Yasak. Yasaklarından sakınmaktan ibaret. İbaret de ayınla yazılıyormuş. İbadet de ayınla, ibaret de. İbaret olan ibadetle vicdanı ve aklı olan, yanlış okudum. Vicdani ve akli olan imanı, imani hükümler. Burayı bir daha okuyayım. Yine yanlış okudum. Vicdani ve akli olan imani hükümler. Terbiye ve takviye. Terbiye ve takviye Şuradayız. Edilmezse eserleri ve tesirleri zayıf kalır. Zayıf dat ayınla yazılıyor. Bu hale alemi İslam'ın hali hazırdaki, yani şimdiki zamandaki, şimdiki hali, şimdiki vaziyeti, vaziyet bakın yine dat ve ayın var, vaziyeti şahittir. Ve keza peltekseyle ibadet dünya ve ahiret saadetlerine vesile olduğu gibi maaş ve maada, yani bunları yine yanlış okumuş olabilirim. Maaş ve maada, maiş de olabilir. Bunları karıştırdım şu an. Bunları ben bir daha araştırıp size söyleyeyim. Yorumlara yazayım. Maada yani dünya ve ahiret işlerini tanzime sebeptir. Ve şahsi ve nev'i kemalata, ferdin ve insanlığın olgunlaşmasına vasıtadır. Ve Halik ile, yaratan ile, abd yani yaratıcı ile kul arasında pek yüksek bir nispet ve şerefli bir rabıtadır, bağdır. Haşiyeyi okuduk. İkinci haşiyeydi. Devam edelim. 22. O sizin ikamet ve istirahatiniz için yeri bir döşek, göğü ise üstünüze bir tavan yapandır. Ve gökten bir su indirip onunla size rızık olmak üzere mahsuller çıkarandır. Öyleyse siz bu hakikati biliyor olduğunuz halde Allah'a ortaklar koşmayın. Siz koşmayın dediğimiz için nazanlığın geldi. Evet, devam edelim. 23. Ve eğer kulumuza indirdiğimizden, yani Kur'an'dan şüphe içindeyseniz, haydi onun benzerinden bir sure getirin. Eğer iddianızda doğru kimseler iseniz Allah'tan başka şahitlerinizi, yardımcılarınızı da çağırın.
24. Buna rağmen, bakın ona buna şuna nazal nunla yazılıyor. Nazal nun ve elif. Buna rağmen yapamazsanız ki, bakın ki H ile yazıldı. Asla yapamayacaksınız. Burada haşiye var. Haşiye sonradan dönelim. Bir daha yukarı çık in olmasın. Yapamayacaksınız. Öyleyse o ateşten sakının ki yine H ile yakıtı insanlarla taşlardır. Ve kafirler, bakın fail kalıbı elif geldi keften sonra, kafirler için hazırlanmıştır. Bakın datla yazılıyor bu da. Evet, haşiye 3'ü unutmayalım. Kur'an-ı Hakim 23 senede değil, belki 1300 senede bütün insü cinne, insanlara ve cinlere karşı bu meydanı okumuş ve okuyor. Halbuki evvelki zamanda o kafirler can, mal ve iyalini yani ailelerini tehlikeye atıp en dehşetli yol olan harp yolunu ihtiyar ederek, onu tercih ederek, harp yolunu, savaş yolunu tercih ederek, seçerek en kolay ve en kısa olan muarıza, yani sözle karşılık verme, muarıza yolunu terk ettiler. Demek muarıza, muaraza mı? Muaraza, müfaale. Evet, muaraza. Muarıza olmaz. Muaraza. Muaraza yolu mümkün değildi. Buraya bir daha okuyalım. En kolay ve en kısa olan muaraza, sözle karşılık verme yolunu terk ettiler. Demek muaraza yolu mümkün değildi. Allah'a emanet olun.